Sevgili dostlar, merhaba. Rahatsız olduğum geçen hafta biliyorsunuz bazı şeyleri konuşamadık, yani konuşmak istediğim bazı meseleler vardı. Şimdi de çok düzelmiş değilim ama en azından sesim yerine geldi, nefesim yerine geldi. Onları konuşmak istiyorum. Daha sonra bugüne özel bir gündem var. Ona değineceğim. Şimdi ilk olarak bu Barrack soy isimli şahıs, Amerikan Büyükelçisi, aynı zamanda Amerika'nın Orta Doğu özel yetkili bilmem nesi falan filan, Suriye meselesinde de Amerika'nın ağzı. Bir takım laflar etti. Bunu Türkiye'de ilk dile getirenlerden olduk. Şunu söyledi: İsrail ulus devletleri kendisine tehdit olarak görüyor. Şimdi bu çok uzun zamandır böyleydi. Bu arada bir taraftan da İsrail bir ulus devlet olmaya çalışıyor. Yani aklıma şey geliyor, bizim İskender Hoca alıntılamıştı. Bir Güney Koreli yazardı da yazarın adını hatırlayamadım. Şey diyormuş o Güney Koreli yazar. Batılılar bir yere bir merdivenle tırmanıyorlar, sonra merdiveni geri çekiyorlar ki kimse oradan tırmanmasın diye. Aynen böyle. Ele verir talkını, kendi yutar salkımı diye de bir atasözümüz vardır ya. İsrail başka yerlerde ulus devlet düşmanlığını pompalarken kendisi ulus devlet olmaya çalışıyor. Ve hatta bunun için çok daha ileri giderek bir etnik temizlik de yapıyor. Fakat burada önemli gördüğüm şu, artık bir Amerikan özel yetkili büyükelçisi tarafından da dile getirildiği için bu bir nevi şeyin aşikar edilmesi, açılan savaşın aşikar edilmesidir. Burada şuna dikkat çekmek istiyorum. Bakın, bize İsrail ajanı, bize Amerikan ajanı falan filan diyenlerin hepsi ulus devlete düşmanlık ediyorlar. Yani İsrail projesine destek veriyorlar. Ben şimdiye kadar Türkiye'nin çıkarlarını her zaman her platformda savundum ve ucuz şov yapmadım. Türkiye'nin çıkarı neredeyse orayı savundum. Mesela Türkiye'nin NATO'dan çıkmasını isteyen herkes şeksiz şüphesiz Türk düşmanıdır arkadaşlar. Çünkü Türkiye'nin yegane veto hakkı sahibi olduğu bir yapıdan çıkması Türkiye'nin güçlenmesi değil zayıflaması anlamına gelir. Size Amerikan düşmanlığı falan filan kisvesiyle bunu pompalarlar ama aslında yaptıkları başka bir yere hizmettir. Hatta ve hatta belki Türkiye üzerinde başka emelleri olan NATO üyesi ülkeler Türkiye'nin çıkmasını arzu bile edebilirler. Mesela şunu biliyoruz. Birkaç yıl önce bir NATO hinterlandında diyelim bir yapının toplantısında bir beyin fırtınasında Türkiye'nin NATO'dan atılması senaryosu gündeme getirilmişti. Yani bir beyin fırtınası yapalım bununla ilgili denmişti. Biz böyle şov yapmadığımız için bize her zaman ajan majan muamelesi yapmayı sevdi bunlar. Şimdi görüyorsunuz kim ajan, kim neye hizmet ediyor sevgili dostlar. Biz bunu hemen gündeme taşıyoruz ve biz burada bahsedilen o pozisyonun karşısındayız. Ama mesela Kuvayi Milliye'yi Hamas gibi katil bir terör örgütüne teşbih edildiğinde karşı çıkınca bize İsrail ajanı falan filan diyorlar. Bunu sizin takdirinize bırakıyorum. Yani biz kimseye kendi şeyimizi ispatlamak için böyle bir yaranma çabasına girmek zorunda değiliz. Girmeyeceğiz de. Asla ve asla Hamas'la ilgili benim ağzımdan olumlu bir şey duyamazsınız. Çünkü ben terör mağduru bir ülkenin vatandaşıyım. Terör örgütlerine nasıl muamele edilmesi gerektiğini iyi bilirim. Ama öte yandan İsrail böyle bir proje gerçekleştirdiğinde buna biz direniyoruz. Onlar direnmiyor. Onlar tam tersi. Ya durduk yere niye Devlet Bahçeli böyle bir çağrı yaptı arkadaşlar? Fol yok yumurta yok derler ya. Niye yapıyor? Bu yüzden yapıyor. Türkiye artık ulus devlet olmaktan çıkarılması resmi şekilde talep edilen, istenen, arzu edilen bir ülke. Herkes saflarını buna göre belirlesin. Bir diğer mesele orman yangınlarımız. Şeyi ifade etmiştim ya Arkadaşlar. Her sene bunu yaşıyoruz. Niye tedbir alınmıyor yani, değil mi? Çünkü gerçekten şunu söyleyeyim, yani uzun uzun detaylı analizini başka yerlerde yaptığım için bu kadarını söyleyeceğim. Türkiye'yi sahiplenmiyorlar. Yani sahiplenmek başka bir şeydir. Yine mesela o programda da söylemiştim, şimdi söyleyeyim. Birisine soruyorlar kaç saattir burada çalışıyorsunuz diyor. Adam diyor ki burada saat hesabı yapmak bize yakışmaz. Ya bu tavır çok güzel bir tavır ya. Bu tavır bizim arzu ettiğimiz tavır. Böyle insanların, bu arada diyorum ya hep işte temiz Türklerin siyaseti diye. Böyle insanların örgütlenip ülkeyi yönetmesini temin etmemiz gerekiyor. Ormanlarımız yanarken kaç saat çalıştığımızı hesap etmeyiz biz diyen bakışı ülkenin dümenine geçirmemiz gerekiyor. Ama Türkiye'yi sahiplenmeyen bir tavır var ortada. Türkiye'yi bakın İslamcılar sevgili dostlar Darül Harp olarak görürler. Türkiye'yi gavurun yönettiği bir gavur memleketi olarak algılarlar bunlar. Ve bu yüzden çok kolay yolsuzluk yapabilirler, hırsızlık yapabilirler. Al mesela bir Diyanet İşleri görevlisinin rüşvet aldığı belgeleniyor Türkiye'de. Yani çok normal onlar için. Çünkü burası Darül Harp. Anlatabildim mi? Böyle görüyorlar. Ve buranın ormanlarının yanması onlar için iyi bir şeydir. Buranın kül olması onlar için iyi bir şeydir. Ta ki ne zaman? Ta ki ve yalnızca kendilerinden birileri bu ülkede kaldığı ve bu ülkeyi yönettiği ve istediği gibi burada at koşturduğu zamana gelene dek. Bize olan, bu ülkeye olan her şeyi reva görürler. Tarafınızı seçerken yine buna göre seçmeniz gerekiyor. Bu ülkeyi sahiplenen başka insanlarla kavga edebiliriz, düşman olabiliriz, bırak rakibi. Fakat sonuçta bu ülkeyi sahipleniyordur. Yani orman söz konusu olduğunda, çocuk söz konusu olduğunda, eğitim, sağlık söz konusu olduğunda, milli güvenlik söz konusu olduğunda, partisini, siyasetini, kısa vadeli ve iç grup çıkarlarını bir kenara koyabilen herkese bir şekilde bu ülkeyi sahiplenmek esasında birleşebiliriz. Bu da ancak Türklükle mümkün olur bu arada. Bir ayrıca bununla ilgili yazı yazmayı planlıyorum. Türk olmazsak ne olur diye. Yani Türklükle ilgili problemin varsa da bu ülkeyi sahiplenemezsin. 2 kere 2 4. Maalesef daha önceki programımızda da söylemiştim ya. AKP Türkiye'yi o kadar geriye götürüyor ki yapılmış ve sonuçlandırılmış tartışmaları yeniden yeniden yapmamız gerekiyor. Daha önce de ifade etmiştim. Bunu bu arada mesela Erlik'e falan eleştiri olarak aldılar. Bu Erlik'e eleştiri değildi, bu kitleye eleştiriydi. Dedim ki mesela Erlik çok daha önce çözülmüş olması gereken konuları işliyor. Bu ona eleştiri değildi, bu şeye eleştiriydi. Ya biz niye her defasında Yılmaz Güney'in kim olduğunu ispatlayalım? Ya PKK'nın terörist olduğunu ispatlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bir sürü insan şikayet etmişti ya bunu niye eleştiriyorsun falan. Ya İçerik üreticisini eleştirmiyorum. Şunu eleştiriyorum. Her kuşakta yeniden bazı figürlerin terörist olduğunu, kötü olduğunu, katil olduğunu falan olduğunu filan olduğunu ispatlamamız gerekiyor. Çünkü hafızayı beşer nisyan ile malul ve AKP özellikle bunu o kadar geriye götürdü ki gaz ve toz bulutundan başlamamız gerekiyor. Milli kimliğin öneminden başlamamız gerekiyor. Her neyse. Şimdi de bugünün gündemine gelelim.
Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı danışmanı işte bir Tayyip Erdoğan ülkesine sizce ihanet eder mi diyor. Oradan da çıkıyor birisi evet diyor. Bu benim için çok manidar bir tablo. O Z kuşağını özetleyen bir tablo. Sözcüklerimi çok dikkatli seçeceğim bu şeyden sonra. Çünkü biraz böyle suç işlemeye çağrı falan da olmasın. Aynı zamanda Z kuşağını tahlil ederken zaman zaman arkadaşlar alınıyorlar, güceniyorlar. Çok şahsi algılıyorlar. Şahsi de algılamasınlar ama yani suçu onlarda görmüyorum. Her şeyden dışlanmış bir kuşak. Orada adam şey diyor Cumhurbaşkanı danışmanı. Eskiden olsa siciliniz bozulurdu falan. Artık bu kuşak sicili de umursamıyor. Niye umursamıyor? Çünkü bak iyi sicilin var, iyi eğitim aldın falan filan, ne geliyor eline? Hiçbir şey gelmiyor. Ama diyelim ki bir AKP'li çok daha büyük paralar kazanabiliyor. Yahut bir dolandırıcı çok daha büyük paralar kazanabiliyor. Yahut bir OnlyFansçı daha büyük paralar kazanabiliyor. Artık umurlarında değil. Bu belki de iktidarı götürecek enerji buradadır. Ama hani şey gibi ölmüş eşeğin kurttan pervası olmaz lafı vardır ya. Sizi aşağılamak için söylemiyorum arkadaşlar. Gülün diye söylüyorum. Z kuşağı ölmüş eşek gibi. Kurttan pervası yok. Güzel. Fakat sadece pervasızlıkla kalmamalı. Ben şöyle bir şey de sezinliyorum. O işte aşırı öfke, aşırı umursamazlık neye karşı oldukları konusunda onları çok pekiştiriyor. Güzel bir şey. Ama yerine neyi koyacaklarını çok düşünmüyorlar ya da o tarafa hiç bakmıyorlar. Mesela iyi rol modellerden falan da uzak kaldılar. Yani hiç böyle bir başarı hikayesi yok. Rol model alabilecekleri bir Türkiye kalmadı. Yani bizler mesela ucundan kıyısından da olsa bakanların, başbakanların yargılanabildiğini gördük. Türkiye'de iktidarların değişebildiğini gördük falan. Onlar hiç böyle şeyler görmediler. Böyle olmaları da normal bir bakıma. Ama o arkadaşlara tavsiyem, hep diyorum ya işte öfke değil kin, hani daha uzun vadeli. Şeyi elden bırakmayın. Tamam, neye karşı olduğumuz çok belli ama yerine ne geçireceğiz? Çok yönlü düşünmeye devam edin. Çünkü bakın sizi bu hale getiren, sizi bu çıkmaza sokan, 25-30 yaşındaki genç erkekleri anne babalarıyla yaşamaya zorlayan, 25-30 yaşındaki genç kızları, artık genç kız değil onlar aslında, bayağı kadınlar da genç kız diyoruz hala. Bunlara çocuk muamelesi yapmamızın sebebi de onların hem erkeklerin hem kadınların hayatını geçirebilir hale gelmesini engelliyoruz. O yüzden hep de çocuk muamelesi yapıyoruz 30 yaşındaki insanlara. Her neyse o insanların, o genç kızların o hayattan kurtulmasının tek yolunun işte zengin koca bulmak olduğu bir Türkiye. Tamam mı? Sizleri bu hale getiren, bu çıkmaza sokan, anne babasından aşık kalır hale getiren, tatile çıkamaz, arkadaşlarıyla eğlenemez bir hale getiren, bin bir emekle okul okuyup akabinde işsiz, iş bulamamış bir hale getiren düzen yine öyle kısa vadeli düşünen bir düzen. Yani ona karşı çıkalım ama ona karşı çıkarken o düzene mahsus davranışlardan da uzak duralım. Bununla ilgili bir hikaye anlatacağım size. Biraz bu vatan, millet, sahiplenme falanla ilgili. Bir avşar hikayesi biliyorsunuz, seviyorum avşar hikayeleri anlatmayı. Vaktiyle işte bir grup avşarı askere alıyorlar. Milli mücadele zamanı diye anlatılır. O zamanlar redif taburları var işte. Böyle askere alınıyorsun, redif taburuyla yürüyerek bir tren istasyonuna ulaşıyorsun. Sonra trenle seni bir yere naklediyorlar. Sonra yine yürüyorsun falan. Neyse işte yola düşüyorlar. Tabii bizim o avşarlar da kendi civarlarından hiç çıkmamış insanlar. Bugün Kayseri'nin güney bölgesinde, Sarız civarında yaşayan insanlar. Kuzeye doğru gidiyorlar. Bizim de coğrafya kuzeye doğru gittikçe iyice çölleşir. Ya avşar bakıyor mesela uçsuz bucaksız ve ıssız araziler. Komutana gidiyor. Komutan diyor. Buralardan bizim diyor ya. Bizim asker falan. Allah Allah diyor neyse.
Biraz daha gidiyorlar, bu sefer yeni yaylalar, yeni ıssızlar, yeni çöller ve kimse yok üzerinde. Tekrar gidiyor, komutanım buralardan bizim diyor. Burada bizim asker. Allah Allah diyor Avşar. Ya yine gidiyorlar, yine böyle hiç görmediği daha önce ve yine ıssız, yine dümdüz çorak bölgeler. Komutanım diyor, burada mı bizim? Komutan artık böyle biraz da bıkmış, evet diyor asker, burada bizim. Avşar diyor ki ya komutanım gavurun bize saldırdığı kadar varmış, adamlara hiç yer bırakmamışız diyor. Tabii komutan da çakıyor buna bir tane tokatı. Biraz zaman geçiyor tabii, bir tren istasyonuna ulaşıyorlar, trene biniyorlar, iniyorlar bir yerde. Artık o gittikleri yerde neresiyse taş binaların olduğu ve gece vakti aydınlatılmış bir yermiş. Avşar orada iniyor tabii, hiç öyle gece aydınlatması falan da görmemiş, öyle binalar da görmemiş. Komutanım diyor, buralarda bizim he mi diyor. Komutan gene hazırlıyor tabii tokatı, bizim asker diyor. Diyor ki komutanım bura güzelmiş, ölek de gavura vermeyek burayı. Ancak güzellik görünce sahipleniyor ve Türkiye'nin güzelliklerinden hep mahrum bırakılmış ve o güzellikleri Türkiye'ye düşmanlık edenlerin hep tükettiğini görmüş. Ancak Arap şeyhlerinin, ne bileyim devletten ve uluslararası fonlardan yardım alan Suriyelilerin yahut AKP'li zenginlerin falan Türkiye'nin sahillerinden, Türkiye'nin arabalarından, Türkiye'nin gayrimenkullerinden, Türkiye'nin eğlence hayatından faydalanabildiğini görmüş bir kesim de orayı o ıssız çöllere benzetecektir ve yani diyecektir ki gavur gelsin buraya. Keşke böyle demese. Bu ayrı mesele ama bu insan doğası. İnsan doğasıyla kavga edilmez. Ama orada güzellikler varsa ve güzellikler benim diyebiliyorsa o zaman orayı sahiplenir sevgili dostlar. Bu ülkede güzellikler var ve bu güzellikler sizin olacak. Bunun bir yolu var. Tek bir yolu var. Örgütlü olacaksınız, siyaset yapacaksınız ve uzun vadeli düşüneceksiniz. Literatürde vardır ya hazzı ertelemek. O genç kızın yaptığı gibi yapın bu arada. Yapmayın demiyorum. Bu şey değil. Sicilinizi bozmayın öğütü değil. Tam tersi. Kaybedecek hiçbir şeyiniz yok. AKP'liler sizin sebebinizden konuşamasınlar. Şeyi düşünsünler. Gittiğimiz her yerde bir genç çıkar bize ağzımızın payını verir diye düşünsünler. O tarafa değil itiraz. Ama şunu diyorum. Sadece itiraz etmekle kalmayın. Nasıl bir ülke istiyorsunuz? Nasıl bir yapı olsun istiyorsunuz? Bunun için aktif olarak düşünün ve mücadele edin. Tuttuğunuz tarafı da buna göre belirleyin. Falancaya karşı, falancaya karşıyım yetmez. Yerine ne koyacaksın? Yerine ne koyacağın sorusunda da bilimsel düşünmek lazım. Şey gibi bir zamanlar öyle Haydarbaş yapardı. Para basacağız, borçları ödeyeceğiz. Ya böyle olmaz. Anlatabildim mi? Daha makul çözüm önerileri gerekir Türkiye'ye. Bununla ilgili bu arada o şiir okumuştum. O sevinmiş, çok da müteşekkir oldum ona. Yine bir şiir okuyacağım. Bu Percy B. Shelley'in Man of England isimli şiiri. Bunu ben çevirdim Türkçe'ye. Ben biraz öyle bir takıntım vardır kafiyeli ve vezinli çevirmek açısından. Güzel bir şiirdir. Yani İngiliz insanına sesleniyor. O işte İngiltere'deki dönemindeki adaletsizliklere falan dikkat çekerken diyor ki ekersin hasadı başkası yapar. Kazanırsın zengin etmeye eli. Dikersin abanı elinden kapar. Dövdüğün kılıçla donanır beli. Yine ek tek zalim hasat etmesin. Kazan da sahtekar çıkmasın ortak. Yine dik abanı ele gitmesin, kılıç tavla fakat belinde bırak diyor. Yani Evet, ne yapıyor o dönemin İngilizleri? İşte tarlada çalışıyor ama hasadı başkası yapıyor. Efendim bir kıyafet dikiyor tekstil şeyinin yeni yaygınlaşmaya başladığı zamanlar ama başkaları giyiyor. Kılıç dövüyorlar, savaş aletleri yapıyorlar ama başkaları hatta onlara karşı kullanıyorlar. Shelley şey yapmıyor, olaya kategorik olarak karşı çıkmıyor. Yani demiyor ki ekmeyelim, demiyor ki abada dikmeyelim savaş aleti ama ne diyor? En sevdiğim sonu, kılıç tavla ama belinde bırak, senin olsun o kılıç. Yine ek, toprağında çalış, yine abanı dik ve yine kılıç tavla ama bunların hepsi senin olsun. Dolayısıyla artık ekin ekmeye de bir şey geliştiğini görüyorum. Direnç geliştiğini görüyorum. Yani çalışmayalım, uğraşmayalım falan değil. Bakın Tayyip Erdoğan tam olarak böyle umutsuz olmanızı ister. Sizi bu hale mahkum bırakan Tayyip Erdoğan'dır ve Tayyip Erdoğan sizin umudunuz da kırılsın istiyor. O tuzağa düşmeyin. Sadece bunu söylüyorum. Biz çok daha kötü, çok daha sorunlu bir ülkeden büyük bir cumhuriyet yaratabildik. Çok daha az yetişmiş insanımız vardı. Bir daha yaparız bunu. Bu devirler gelir geçer. Ve biz kendi ömrümüz içinde yapacağız bunu. Şey de değil böyle 50 yıl sonra yapacağız, 100 yıl sonra yapacağız değil. Dünya değişimlerin de çok şükür ki çok hızlı yaşanabildiği bir dünya artık. Aklı başında bir grup insanın memleket yönetiminde söz sahibi olmasına bakar Türkiye'nin düzelmesi. O yüzden umutsuzluğa kapılmayın. O yüzden mesela kılıç tavlamaktan topyekün vazgeçmeyin. O apatiyi görüyorum, o kayıtsızlığı görüyorum. Kayıtsız kalmayın. Yalnızca karşı çıkan, yalnızca öfkeli gençler olmayın. Ne istediğini bilen, hedefini belirlemiş ve onun için fedakar bir şekilde mücadele eden dava insanlar olun. Ülkü sahibi olun. Diyeyim, yarın yine görüşeceğiz. O zaman da kendinize iyi bakın arkadaşlar.